Son 4 yıldır şey olarak açıklanamaz yani. Şans, şanssızlık tam da böyle açıklanır. Yani Galatasaray'ın kadro kalitesinin Fenerbahçe'nin üzerinde olduğu gerçeğini kabul edeceksin ki bence etmişlerdi son dönem. Dzeko, Tadic hamleleri falan yani o seviyeyi daha yukarıya çekmek için atılmış adımlardı. Galatasaray'ı Fenerbahçe nasıl geçer biliyor musun abi? Galatasaray kötü olursa geçer. Yani şu anki kadrosu Galatasaray Fenerbahçe'nin derinlik açısından söylemiyorum yani. Sahaya sürdüğün 12, 13, 14 oyuncu üzerinden söylüyorum.
11.
Kadro olarak değil. Ben birkaç oyuncuda fark var diyorum. Yani o sayede ben Osimhen benim için çok burada belirleyici. Torreira çok belirleyici. Sané de çok belirleyici. İlkay tamam maçta izledim. İlkay çok iyi oyuncu, çok beğeniyorum ama o kadar yani en azından bu maç özelinde İlkay'ın çok bir şey yaptığını düşünmüyorum. Ama diğer üçü hem Torreira hem Osimhen, sakat Osimhen, topa vurmayan Osimhen hem de Sané çok fark yarattılar abi.
Sané, Davinson.
Fark yarat. Ya abi Davinson'a ben de Skriniar derim. Bence çok fark yok. Özellikle bu sezon performansları arasında. Bana soruyorsan şeyde daha büyük fark var. Oosterwolde Abdülkerim'de daha fazla fark var. Abdülkerim daha stoper stoper. Yani kaleciler bence daha iyi Fenerbahçe.
Çok daha hareketli.
Atan önemli ya bu işte. Golcün. Golcün bir tarafta Osimhen'se işte sende de Duran'ın artık olması lazım. Yani En-Nesyri değil.